Bugün sizin de gördüğünüz gibi bu ne ya? Yine lafım böyle, bunu kapatacağım ben, anladım. Neyse, inceagario.com oynayacağız, yani Agario. Ben ikinci bölümünü çekiyorum şu an. Biraz aha sok hadi lanet olsun. Olsun. Allah sılacağımmış ne? Aa Mert. Ne haber oğlum? Ben adışız oğlum. Neyse. Biz ikinci bölümü çekiyoruz diyelim. Birinci bölümü izlemek için fazla bir şey yapmanıza gerek yok aslında. Zaten kanalıma abone olduysanız, olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Abone olana abone olunur kampanyası devam ediyor. Tüm hızıyla hatta, öyle söyleyelim. Allah! Birleş! Birleş lan gerizekalı. Tüm hızıyla devam ediyor diyeceğiz. Hadi baby. Hadi. Oh yeah. Neyse devam edelim. Adımız King of Media. Ya kanalımızın adını koyalım. Gel gel gel. Ya yanımdan geçti hayda. Şimdi kaldık biz burada. Dur bakayım. Şuradan inebilir miyiz? Lanet olsun. Kaldık. İmdat! İmdat lan! Şuradan kaçak. Ya bu sem... Olsun neyse devam edelim arkadaşlar. Seriyi beğendiyseniz unutmayın ki alta abone olup yorum yapmayı unutmayın. Abone olana abone olunur kampanyası devam ediyor ve ben bu kampanyadan baya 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 kazanıyorum. Ayın 15'inde para kazanacağız arkadaşlar. İlk paramız. Bununla ben bunu ben YouTube'a harcamayı planlıyorum arkadaşlar. Dondu. Eyvah. Eyvah. Birleş. Şuradan alalım. Neyse arkadaşlar. İnce Agario ikinci bölümümüzü çekiyoruz. Dediğimiz gibi. Aha gel gel 46 Maraş. Maraşlı mısın sen? Neyse. Gel gel istiyorsun sen. Sen istiyorsun. Ya yürü git takım olacağınız. Ben uzaklaşar. Şu Oze'yi yiyek. Oze Oze. Gel yavrum gel. Gel çevliyor. Bingol. Gel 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 Oze gel. Geliyorsun sanki bana. Dondu. Eyvah Nazlı. Ulan yapmayın be. Hadi ilk 20'ye giremedik. Şu 46 Maraş. Takımlaşalım mı? Takımlaşıyorsunuz şimdi. Şu 46 Maraş'ı biliyorum ben. Hatta hatırlıyorum. Team olalım. Tamam olalım. Olalım gerizekalı mısın?
King of Media. Aslında biz büyüyüz bayağı. Şöyle göstereyim. Uzaklaştırdığımız için böyle geliyor. Küçük geliyor. Şuradan alabilir miyiz bir pay? Alabilir miyiz Gökhan? Hacı birader. Onun içine girme. Eşek. Girme. Allah. Girmeyin lan içlerine. Bana girin. Gerizekalılar. Bana gir. 12.yiz. Allah. Parçalan parçalan parçalan. Allah parçalanacağız. Umut gel yavrum. Umut. Taha. Tatal mı ne? O ne ya? Taha dedim ben. O bizi yer. Şimdi 12.yiz değil mi? Bu bölümde birinci olmamız lazım abi. İkinci bölüm. İnciagario.com. İnci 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 inci. Ben seninle takım olmak istiyorum ya. Ya kaçıncıyız şimdi? Ya böyle bir şey olmaz ki. Demin 12.ydik. O 13.yüz. Ye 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 abi. Sen takım olmak istiyorum. Gir bana. Gir ninem. Girin bana. Şunu yiyelim. Ya parçanı var gerizekalı. Ben o yüzden sana şey yaptım. Teşekkürler. Şimdi şunu da yiyelim. Aha ye ye ye. Yedik. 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 Aman tanrım bölündük. Donuyor. Aman Allah'ım. Kuzen. Gel gir bana. Gel gir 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 gir. Hadi girsene bana. Bana gir. Bana gir. Bana gir. Girin bana. Girin. Beşinciyiz. Şeref.
Bu ne? Elif ne Ebo Oze neredesiniz? Aman tanrım beşinciyiz. Oh yeah Pikachu. Gelin lan bana girin. İkinciyiz arkadaşlar. Şimdi ikinciyiz arkadaşlar. İkinciyiz. Sorun yok. Sorun var. İkinciyiz. İkiyiz. Şurayı yesek. Bozkurt senin. Bozkurt. Allah kaç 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 kaç. Kaçın lan. Aha gel gel gel. Gel Bozkurt. Gel seni bitirdim ben. Ne oluyor ya? Kaçıncıyız? Dördüncüyüz. İkinciyiz, hadi birinci olacağız. La! Pikachu! Üçüncüyüz. Oze'ye veriyoruz her şeyi ya. Olsun üçüz. Üçüncüyüz arkadaşlar. Gel yavrum. Gel yavrum. Gel Mehmet. Gel. Gir bana. Lan! Şerefsiz. Allah. Gir, birinci olacağız bu bölüm. Hadi be. Zorluyoruz vallahi. Sıkıştırdılar bizi. Hadi lan. Hadi. Yukarı çıkın. Hayır. İkinciyiz, ikinciyiz, sorun yok. Çekiyor bizi. Aa! Aa! Yapmayın. Hayır Mehmet. Yapmayın şu lanet şeyi. Oradan kurt... Neredeyiz biz? Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Şu an birazdan ikinci olduk şimdi bu bölümde. Bir dahaki bölümde inşallah birinci oluruz arkadaşlar. Yani.
İkinci olduk. Neyse, görüşmek üzere diyelim. Hemen yanımdaki butona basarak abone olabilirsiniz. Daha çok abone olma, yani daha çok video istiyorsanız alta yorumlara ve beğenileri bunu belirtin. Yanımdaki butona basarak buradaki pardon abone olabilirsiniz.